Evet. <clears throat> Kusura bakmayın. Öksürüyorum sürekli. Bugün yeni bir oyuncağımız var. Şöyle üstünü tutalım. 50 watt RGB kumandalı bir şeyler bu. Öyle diyor. Öyle olduğunu iddia ediyor en azından. Bakalım gerçekten öyle mi? Ben söktüm cihazı tabii ki haliyle önceden vakit harcamamak için. Şurada bir silikon şeyleri var. Contası var. Su geçirmez yapmaya çalışmışlar ama internetteki yorumlardan çok geçtiğini görebiliyoruz. Yine aynı şekil nasıl monte ettiklerine bakın. İki tanecik çift taraflı bant koymuşlar. Buraya koymuşlar, bırakmışlar, gitmişler. Yani üzerinde bir cıvata bile yok ledlerin. Bu ledlerle ilgili önce bir test yapalım. Şunu sökeyim şuradan. Bu ledlerle ilgili değişik bir, nasıl bir elektrik, benim anlamadığım bir elektrik dehası var burada. Şimdi birazdan bahsedeceğim. Ya ben elektrikten hiç anlamıyorum ya da bunu yapan arkadaşlar anlamıyor ya da <laughs> çok yeni bir teknoloji bulundu. <coughs> Çok sigara içiyoruz, böyle oluyor. Şimdilik. Ben ölçümlerini yaptım tabii ki bunun ama yine de göstereyim. <clears throat> Tabii ki buna asla elektrik varken dokunmuyoruz. Kablolarımız güvende. Şunu wattı aldık. Çalıştırdığımızda bu şekilde otomatik gezme modunda çalışıyor. Ve şu anda renk değiştirdiği için tam wattını göremiyorsunuz ama 9 watt civarı şu anda. 50 watt olduğunu iddia ediyordu bu arkadaş. Beyazı alalım. Şu anda gördüğünüzde görebiliyor musunuz? Maksimum enerji tüketimi 24,5 watt, 25 watt. Yani baştan 1-0 yenilgiyle başladık. Tek renk soğutucusu çok açamayacağım. Tek renk bastığınızda ise her kanalda yaklaşık 9,5 watt çekiyor.
En saçma özelliklerinden birisi de ışığı bir renge ayarladıktan sonra kumandaya ne kadar basarsanız basın ışık miktarını alçaltamıyorsunuz, yükseltemiyorsunuz. Çok saçma olsa da. Flash modundayım. Strobe'a bastım. Fade. Fade'de de böyle yapıyor işte. Nasıl bir İngilizceleri varsa arkadaşlar. Smooth'ta da böyle yapıyor. Dediğim gibi ışığı kısamıyorsunuz. Renk geçişi var. Sadece hazır renklerden birilerini seçebiliyorsunuz. Yanmadan kapatmam lazım. Çok ısınacak. On off çalışıyor. Işık yükseltme kısmının hiçbir esprisi yok. Basılı tutuyorum şu anda. Yok. Çift renkte de böyle sarı renkte 10.5 watt civarı çekiyor. Off çalışıyor Allah'a şükür. On da çalışıyor. On off yapıyor. O da olmayabilirdi yani. Bunun dışında cihaz kapalıyken elektriği kestiniz. Tekrar açtığınızda yani sizin nereye ayarladığınızın hiçbir önemi yok. Tekrardan kendi pavyon moduna geri dönüyor. Evet. <clears throat> Özellikleri bu kadar. Gözüm görmüyor ya. Çok fazla baktık ışığa. Azıcık ısınmış. Çok fazla ısınmamış. Uzun çalıştırmadık. Ama soğutma konusunda biraz problemli. Hala gözüm düzelmedi. Heh. Şimdi şu gördükleriniz mavi ışıklar. Şunlar green yeşiller. Şunlar da redler. Şuradaki bloktaki kırmızılarla şunlar, şunlar hepsi seri. Bunlarla bunlar, bunlar, bunlar teknik olarak seri olmasını bekliyorsunuz. Ama değil. Öyle bir saçmalık yapmışlar ki. Kalemimi bulamayacağım. Buldum. Öyle bir şey yapmışlar ki. Bakın şu ikisi, şu blok paralel. Şu blok paralel. Bu bloklar birbirine seri. Yalnız bu seri. İkisi paralel, ikisi paralel, biri seri. Aynı şeyi buraya devam etmişler. Aynı şeyi yapmışlar. Yine bir tane, bir tane, ikili, ikili. Buraya geldik yine aynısı. Bir seri, bir seri, bir seri. Yani tamamen saçmalamış bunu arkadaşlar. Bir seri, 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 paralel. Paralel seri yani.
Aynısını burada da yapmış. Seri, seri, seri. Orada bir sıkıntı yok. Burada sıkıntı var. Şurada da paralellik var. Bunun niye önemi var? Niye böyle bir geri zekalılık yapmışlar? Bunlar şimdi akım kısıtlamalı çalıştığı için bu hattın tamamını şuradaki 3 tane MOSFET'ten bir tanesi sürüyor. Yani tamamından belirli bir miliamperi sınırlandı. LED'lerin nasıl çalıştığını bilen insanlar tabii ki bunu anlarlar ama bilmeyen birisi böyle bir paralel yönteme geçebilir. Çok saçma. Çünkü bu cihaz her LED'e 100 miliamper verdiğini atalım. Çok daha düşük belki. Burada LED başına 50 miliamper gelecek. Burada 50 miliamper, burada 100 miliamper. Yük dengesizliğine bakar mısınız? Aynı şekilde bu da 100 görecek. Bunlar 50-50 görecek. 50-50, 50-50, 50-50, 100. Burada da aynı şekilde iki tane 50-50 gören var. Burada bir iki tane daha 50-50 gören var. Sanırım bu da seri. Yani 100 görenler şunlar. 100 miliamper görenler çok daha kısa sürede yanacaklar. Yani bunlar çünkü bunların gördüğü yükün iki katını görüyorlar. Bizzat yansın diye yapılmış bir kavram. Çok saçma. Ondan sonra ve bu ışıklar ondan daha kısık yanacaklar. Biz direkt ışığa baktığımız için göremiyoruz ama aynısını sarı ışık için de yapmışlar. Tüm hat seri olmasına rağmen şu iki lambayı paralel bağlamak nedir yani? Bana bunu birisi, benim <laughs> göremediğim bir şey varsa anlatsın arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz. Yine paralellik var. Şu üçü de tek tek seri. Şunlar da paralel. İyice kirlettik. <coughs> Onun dışında bir köprü diyotumuz var. Uzaktan kumanda bir, şu çiplerin üzeri silinmiş, hiç okunmuyor. İki tane çipimiz var. Yüksek ihtimalle bu akım sınırlandırma çipimiz. Şunlar da akımı kaça sınırlandıracağını belirliyor ya da RGB'yi ateşliyor. Tam orayı izleyemiyorum çünkü çok küçük çizgiler var, göremiyor gözüm gerçekten. O yüzden yeni bir ışık aldım. Bir önceki videoda göreceğiniz gibi. O da yukarıda şu an. Onu da 30 watt'a kadar düşürdüm. 100 watt'lığı merak edenler varsa. Arkasında hiç termal macun tarzı bir şey yok ve buraya çift taraflı bant koymuşlar. Ve bantın kalınlığından zaten temas etmiyor hiç arka tarafa. Bunun fiyatı 70 TL. Eder mi 70 TL? Bence 30 TL'den fazla. 30 TL bile etmez yani. Gerçekten çok pahalıya almış olduğumu düşünüyorum. Ama yani piyasada yani çok büyük beklentilerim vardı benim. En azından 50 olsun bari yanar ben kısarım falan diyordum ama hiçbir dediklerini tutturmamışlar. Ya fotoğrafta da çok daha büyük gözüküyordu. Aldığıma pişman oldum mu derseniz tabii farklı şeylerde kullanırım. Bu fiyata aldığım için pişman oldum. Yani bu fiyat edecek bir ürün değil. Gerçek anlamda bir Çöp olduğunu düşünüyorum. Hiç ömrü olacağını zannetmiyorum bu aletin. Hele ışık kısma özelliği yok. Kaydettiğimiz ışıkta kalma özelliği yok. Bir yere kaydetmiyor EPROM'u falan. Yani bunu uzaktan kontrol ettiğinizde, bir anahtarla açıp kapattığınızda ayvayı yediniz. Yani evde elektrik kesilip geldiğinde tekrar her şey full yanacak. Bundan aldığınız 10 tane düşünün. Sürekli kapatıp açmak zorunda kalacaksınız. Yani çok kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Böyle genel olarak bununla ilgili düşüncelerim bunlar. Şimdi bunu ben biraz daha modifiye edeceğim. Yüksek ihtimalle akım sensör rezistörlerini bulacağım. Biraz daha akım sensörlerini mıncıklayıp daha az bir güçte çalışabilecek, uzun süre çalışabilecek hale getirip termal macun koyup şu ledleri güzel bir şekilde vidalayarak, delerek, delik de yok üzerinde. Şurada bildiğiniz tırnaklar bırakmışlar presle. O presle tırnakların ortasına denk geliyor bu kendi kendine. Buraları vidalı hale getirmeyi düşünüyorum. Biraz daha dayanıklı hale getirip tekrar toparlayacağım bu cihazı. Yani büyük bir fail bence. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Soracağınız bir şey varsa. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra yeni aldığım bisikleti çekeceğim. Domyos 500 aldım Decathlon'dan. Spin Bike. Onunla ilgili görüşürüz. Bay bay.